Evet arkadaşlar, merak ettiğim için kurbağa sahnesini özel olarak çekiyorum. Uyuyan kurbağayı uyandırdım. O hoşnutsuz bir şekilde bağırdı. Sonra tekrar yaptı ama yine bana döndü. Öfkelendim. Bu tüylü mırıldanan hiçlik. Bunca zaman Regina'nın kedisini mi düşünüyordun? Ve hala bir kurbağa gibi konuşuyorsun. Düşünüyorum, söylüyorum. Umurumda değil. Onu mahvedeceğim. Sana veya kıyafetlerine işemedi. Haydi oradan. İğrenerek pelerininden hayali tozu silkeledi. Benim hak etmediğim bir harika bir cübbesi var. Büyük bir kırgınlık, çılgın bir keder tasvir etmeye çalıştı ama gülümsediğini fark ettim. Çok kurnazca. Kurbağaya dönüştüğünde onun dediklerini tekrarlamayı düşünüyor musun? Hayır, başka bir şey düşünelim. Örneğin güzel bir şapkaya hayır demem. Ellerimi çırptım ve parmaklarımı şıklattım. Ve Bay Kurbağa'nın kafasında bir kara hindiba çelengi belirdi. Ha, tatlı oldun. Sanırım şimdilik bu yeterli. Sonra senin için daha güzel bir şey seçeriz. Tamam ama şimdilik bu çelengi sakla. Arkadaşıma baktım ve uzun zamandır beni rahatsız eden bir soru sormaya karar verdim. Bir kurbağanın vücudunu özlüyor musun? Bunu düşündü. Onu ilk defa bu kadar düşüncelere dalmış halde görüyordum. Sence ben hep kurbağa mıydım? En azından seni bir kuzgun şeklinde gördüm. Kuzgun. Ben bir kuzgunken genç benden çok önemli birini kurtarmamı istedi. Bir kız, cadı, Juliet. Arkadaşım yanıma geldi ve nazikçe, neredeyse fark edilmeden elime dokundu. Seni, değil mi? Beni, adı Romeo'ydu, sana soran kişi. Sen onun kuzgunuydun. Gözlerim yandı ama kendimi tuttum. Her zaman onun değildim ama evet, o zamanlar onun arkadaşıydım. Sana mektuplar gönderdim. O zaman seni kurtarabilirdim ama... Sözünü kestim. Şşt, yapamazdın. Artık bundan bahsetmeyelim. Şimdi sen benimlesin. Bana yardım ediyorsun. Sana Romeo'nun inandığı gibi inanmıyorum ama ben kime inanıyorum ki? Benim için bu kadar çok şey yapan adamın yüzünü bile hatırlamıyorum. Ama bir gün hep birlikte onun anısına saygı duyacağız. Kurbağa şekline dönmek istiyorsan sana yardım edeceğim. Hangi şekli aldığın önemli değil. Önemli olan kendini nasıl hissettiğin. Bununla gurur duyuyorsun. İnce bir şalın içinde onu saran üzüntü her zamanki neşeli kahkahasıyla anında yer değiştirdi. Kurnaz sarımsı gözlerini gördüm ama düşündüm. Cadı olmaktan mutlu muyum? Kendimle gurur duyuyor muyum? Düşüncelerimi bir kenara iterek mürekkebi kapatmak için uzandım. Ama bunun yerine kendimi onunla lekeledim. Ne ironi. Ve ben kurbağadan yardım etmesini istedim. Güzel elbisem mürekkeple lekelenmişti. Çirkin lekelerle kaplıydı. Aynı şey bacaklarıma da oldu.
Diğerlerinin önünde böyle görünmek istemedim. Cadı doğam, yaratıcılıkla olan bağlantım Edmund ve hariç herkes için bir sır olarak kalmalıydı. Abraham, beni kirli görünce gülümsemekten kendini alamaz herhalde. Dehşet, her yerin kirli. Bana dayanılmaz bir iğrenmeyle baktı. Uzun zaman önce fark ettim. Kurbağa arkadaşım bir estetmiş. İnsan olduktan sonra bu özelliklerini korumuş ve hatta geliştirmiş. Kıyafetinin kumaşını düzeltmiş, saçını temiz tutmuş. Bu beni mahvediyor mu? Kıyafeti mahvediyor. Domuz gibi görünüyorsun. <laughs> Onu insana dönüştürmek çok, çok kötü bir fikirmiş gibi görünüyor. Bağırdım ve neredeyse bilerek üzerine mürekkep döktüm. Gözlerini kırpıştırdı ama geri sıçramadı. Kıyafetini lekeleyebilirdim ve lekeleyebilirim. Sorun değil. Çıplak dolaşabilirim. <laughs> Gerek yok. Kendini kontrol edemeyeceğinden mi korkuyorsun? Korkmaktan korkuyorum. Seni korkutmak bu kadar kolay mı? Tatlı, sevimli, küçük cadı. Dudaklarını büzdü ve sonra sahte bir kahkaha attı. Şakalarından rahatsız olmaya başlamıştım. Beni tekrar dinlemesini ya da en azından daha sık sessiz kalmasını istiyordum. Ona nemli bir keten bez uzattım. Elbiselerimi çıkarıp kendimi örtmemi mi istiyorsun? Lekeleri temizlememe yardım etmeni istiyorum. Hemen şimdi. Sen bir cadısın. Doğru büyüyü hatırlamıyor musun? Ya da iksirlerinden birini mi kullanacaksın? Yapabilirim ama yardım etmezsen seni domuza dönüştürebilirim. Bana işkence etmek istiyorsun değil mi? Evet. Tamam, itaatkar olacağım. Yine bu aptallık. Bu olmadan kendisi olamazdı. Eski kurbağa yanıma geldi ve ıslak bezi aldı. Özensizce, kaba bir şekilde onu elbisemin kumaşında gezdirmeye başladı. Üzerimde. Nazik ol. Ne zamandan beri şefkat istiyorsun? Ayak uydurmaya çalışıyorum. Ve sen hala kötü bir beyefendisin. Efendinin hizmetkarının maskaralıkları bitmiyor. Hizmetkarlar mı? Pekala. Tam önümde diz çöktü. Ama bakışları. İçinde gizli bir ateş vardı. Saçma sapan yaramazlıklar serbest bırakıldı. Bir hizmetkar değil, bir şakacı. Evet, ben bir hizmetkarım. Ama senin değil. Bu kısmı seslendirmeyeyim arkadaşlar. Emin olamıyorum ne çıkacağından.
En kötü cadı. Görünüşe göre dudaklarımı istemedin. Ondan uzaklaştım. Hiçbir şey olmamış gibi davrandım. Elbisemi temizledim. Arkadaşım üzgündü ama oyunumun kurallarını kabul etti. Bunu hatırlayacaksınız. İkiniz de.